Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte görüntüsü oldukça şık, tadına doyum olmaz güzel bir kurabiye yapacağız. Görenler hazır zannedecek. Buyurun hemen tarife geçelim. Tarifimiz için 150 gram oda ısısında bekletilmiş margarin veya tereyağına ihtiyacımız var. Margarinden sonra yarım çay bardağı sıvı yağ da yoğurma kabımıza alalım. Üzerine 3 yemek kaşığı nişasta ekleyelim. Buğday veya mısır hiç fark etmez. Evinizde hangisi varsa onu kullanabilirsiniz. 1 su bardağından 1 parmak eksik pudra şekerini de ekleyelim. 1 paket kabartma tozu, 1 paket de vanilyayı yoğurma kabımızın içerisine alalım. Un hariç malzemelerimiz bu kadardı. Şöyle bir malzemelerimi karıştırıyorum. Birbirine geçmesini sağlıyorum. Ve daha sonra üzerine un ekliyorum. Toplamda 2,5-3 su bardağına yakın un kullandım. Ama markadan markaya değişeceği için her zaman kontrollü olmanızı tavsiye ediyorum. Kurabiye hamurumuz çok kısa sürede toparlanıyor. Çok fazla yoğurmayın. Katı yağ olduğu için, havalar da sıcak olduğu için içerisine çok fazla un alabilir. Ama bu kıvama geldiğinde artık şekil verme aşamasına geçebiliriz. Hemen cevizden biraz küçük parçalar halinde koparıyorum. Ve elimle yuvarlayıp şeklini veriyorum. Yağlı kağıt serili fırın tepsisinin içerisine hazırlamış olduğum kurabiyelerimi yerleştiriyorum. Kurabiyelerinizi dilerseniz kalıplarla şekil vererek de hazırlayabilirsiniz. Ama bu şekilde gerçekten de çok güzel oluyor. Hazır satılan pastanelerdeki kurabiyeler gibi bir görüntüye sahip oluyor. Mutlaka bu şekilde deneyin derim. Kurabiye hamurumuzun içerisinde de çok fazla bir malzeme yok. Gördüğünüz gibi hemen hemen her evde bulunan malzemelerle hamurumuzu yapıyoruz. Tadı gerçekten de dışarıda satılanlar gibi oluyor. Mutlaka ama mutlaka deneyin derim. İçeriğinde süt yok, yoğurt yok, yumurta yok. Bu şekilde az malzemeyle yapılabilecek bir tepsi dolusu en lezzetli kurabiye diyebilirim. Dilerseniz bu aşamada kurabiyelerin üzerine damla çikolata veya büyük bir ceviz parçası koyup fırına bu şekilde de verebilirsiniz. Ama ben bu şekilde sade olarak önceden ısıtılmış 170 derecelik fırına pişirmeye gönderiyorum. Kurabiyelerimiz kısa sürede pişiyor. Üzerini çok fazla kızartmadım. Gördüğünüz gibi beyaz kaldılar. Altı hafif pembeleşti ve fırından çıkardım. Bir kenarda soğumaya bırakıyorum. Bu arada yaklaşık olarak bir kase kadar çikolatayı da benmari usulü erittim. Yani kaynayan suyun üzerine bir kase koydum ve içerisine damla çikolataları ekleyip erimesini sağladım.
Şimdi de soğuyan kurabiyelerimi eritmiş olduğum çikolataların içerisine batırıyorum ve ceviz parçalarıyla süslüyorum. Çikolatayı bekletirseniz donar. O yüzden çikolatanızı ılık halde, yani hemen sıcak suyun üzerinden aldığınız gibi kullanabilirsiniz. Çikolatalardan sonra üzerine Hindistan cevizi veya fındık parçalarıyla da süsleyebilirsiniz. Evinizde ne varsa, canınız hangisini istiyorsa o şekilde hazırlayabilirsiniz. Ben kızım için 4-5 tanesini de sade çikolatalı olarak bıraktım. Kurabiyelerimizi hazırladıktan sonra çikolataların donması için 1 saat kadar bekletelim. Artık kurabiyelerimiz hazır. Hepsini tek tek süsledik. Görseliyle de lezzetiyle de pastanelerdekini asla aratmayacak bir tepsi dolusu kurabiye elde ettik.
Kurabiyeleri saklama kabına koyup dondurucuda da muhafaza edebilirsiniz. Tüketmeden yarım saat önce dondurucudan çıkartın ve oda ısısında bekletin. İlk günkü gibi tazecik kurabiyeler elde etmiş olursunuz.
Yine hava almayan kapalı bir saklama kabında muhafaza ederseniz tazeliğini günlerce koruyacaktır. Hemen sizler için iç dokusunu da göstermek istiyorum. Ağızda dağılan kıyır kıyır bir kurabiye oluyor. Mutlaka ama mutlaka deneyin derim. Sizler iç dokusunu izlerken ben de videomu kapatayım. Tarifim bu kadardı. Ağızda dağılan mis gibi bir kurabiye yaptık. Umarım sizler de dener beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğendiyseniz beğeni ve ufacık da olsa bir yorum bırakmayı unutmayınız. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.